Merhabalar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son ne yaptık? En son verileri güncelledik, user verilerini. User rolünü güncellemiştik. Checkbox'larla bunların kontrolünü yaptık. Bazılarını kapattık enable'larını, bazılarını true yaptık, bazılarını false yaptık. Bu işlemleri tamamladık. Yani update members tamamlandı diye düşünüyorum. Şu anlık bir şey eklememize gerek yok. Şöyle bütün sayfaları gelin kapatalım, close all tabs deyip. Solution Explorer'a geldik. Bunları da kapatalım. Gelelim main sayfamıza. Main sayfamızda şimdi üyelerimiz var. Üyeler tamamlandı. Şöyle şunu da fontunu kalınlaştıralım biraz. 14 olsun. Buranın tasarımını yapacağız en son. Butona geliyorum. Bir tane buton ekleyelim. Şimdi ne var? Kitaplar tamam. Kitaplarda bakalım bir kitaplarda tam olarak neler ekledik. Kitaplara kitap ekleme vesaire eklemişiz. Güncelleme eklemişiz. Şimdi yapacağımız işlem kitap kiralama olsun. Yani kütüphanelerde kitaplar kiralanır. BTN loans yapalım. Kiralık anlamında. Adını da şöyle gelip kitap kirala yapalım. Fontunu yükseltelim. Açıp tasarımını yapalım şimdi. Şöyle şuna iki defa tıklıyorum. FRM olsun. FRM book loans olsun. Veri tabanı adı buydu. Loans olsun. Eşittir new. New diyoruz. Loans'ı show yap. Bunu da gizle diyelim bu sayfayı da. Geliyorum project'e add form diyorum. FRM book loans adında. FRM book loans. Gelin bir veri tabanımıza bakalım şimdi loans tablomuza. Nerede? Burada. Design diyorum. User ID alacağız. Book ID alacağız. Seçilen book ID'yi. Tamamdır. Loan date, due date, total cost. Burada due date'i şey olarak yaptık. Yani verilmesi beklenen tarih. Return date verildiği tarih. Ardından buna göre bir total cost hesaplanacak. Hatta gelin bir tane daha ekleyelim. Bu da penalty fee mi desek? Doğru mu olur penalty fee? Ceza ödemesi. Eğer daha doğru bir kullanım varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Bilen varsa daha iyi. Ben böyle geldi aklıma şu an. 18.2 yapalım. Penalty fee ne olacak? Penalty fee de örneğin ben 4 gün geç ödedim. 4 gün boyunca benim ceza olarak 5 lira ekstram geldi. Tabii ki de bu total cost için de eklenecek. Ekstra olarak sadece o 5 TL'nin gözükeceği ayrı bir sütunumuz daha olsun. Daha iyi durur. Her şeyi tutmuş oluruz veri tabanında. Şimdi geliyorum, bunun adını bir öncelikle center yapalım. Kitap kirala yapalım. Kitap kirala da ne olacak? Kitap kiralada öncelikle kitap seçme sayfası olmak zorunda. Yani kitap seçmeli. Bu yüzden bir tane data grid view ekleyelim şöyle şuraya. Elim çarptı. Data grid view ve dock ile aşağıya sabitleyelim. Kitabı seçecek. Kitabı seçtikten sonra kullanıcıyı seçecek. Kullanıcı için de bir tane data grid view ekleyebiliriz hatta. Hatta şöyle yapalım. Bunun dock'ını bir kaldıralım. Şimdi nasıl yapsak? Tasarım düşünmeliyiz. Tasarım ben de düşünmedim daha. Kitabı seçer. Kitabı seçer. Kitabı combo box'tan mı çekse acaba? Seçse.
Ya da böyle olsun. Kitabı Data Grid View'den seçsin. Hem tıkladığında bütün veriler vesaire gözükür. Bir tane şey için yapalım. Üye seçme için yapalım. Üye seçme için bir tane Data Grid View'imiz olsun. Üyenin adını arar. Üyeyi bulur. Hatta bu sayfayı o zaman büyütebiliriz. Şöyle şu kadar olsun bir şimdilik. Şimdi bu taraf üye olur. Bu taraf buraya ettiğim üye olur. Burası kitap olur. Başka neyimiz var? Tamam, user ID oradan seçeceğiz. Book ID diğer Data Grid View'den seçeceğiz. 1, 2. 2 tane de datetime picker lazım bize. 2 tane datetime picker. Bu birincisi. Bu da ikincisi. Ardından ne lazım? Return date. Return date. Return date'i nasıl yapalım? Return date'i kullanıcıya tıkladığında bir tane şurada buton çıksın. Kullanıcı geçmişini görüntüle diye. Oraya tıklayacağız. Aynen öyle yapalım. Şuraya bir tane buton ekleyelim. Burada ne yazacak? Burada seçilen kullanıcının verileri şuraya yazılır. Bir tane group box'a. Group box ekleyelim o zaman için. Group box. Hatta gelin. Şurada neydi? Neredeydi sayfamız? Members sayfasında. Şu var ya, şunu direkt komple şöyle seçiyorum. Seçtim. Geliyorum book bunu da siliyorum. Şöyle ekledim. Buraya gelir. Şurada kitap bilgileri yazarız. Aynısından bir tane daha kopyalıyorum o zaman CTRL ile çekerek. Bir tane de şöyle yaptım. Burada da kitap bilgileri olur. Şuraya kaydet yaparız. Şuraya geçmiş işlemler. Şunu sil diyelim. Ya da o da kalsın. Şuna geçmiş işlemler deriz. Ona tıkladığında bir tane pop-up çıkar. Bir tane pop-up çıkar. Oradaki pop-up'ta şey yazar. İşte ödenmemiş varsa bir tane tik olur. O tike tıkladığımızda artık ödemiş olur. Orada da son olarak sonuç, ödenmesi gereken tutar vesaire gösterilir. Böyle bir sistem yapalım bence. Bu şekilde devam edelim o zaman. Şimdi güncelle. Bunun adı güncelle değil de kitap formumuza gelelim. Bir FRM Books. Bakalım burada aynısı var mı? Tamam, böyle olsun en iyisi. Şunun adını geliyorum Properties'ten. Kitap bilgileri olsun. Tamamdır. GBX Books yapalım. Kitabın adı gelsin. Kitabın neleri var başka? Books açıyorum dizaynını. Kitabın book name olsun. Kitap yazalım. Şurada kitap yazsın. Buraları hızlı geçebilirsiniz eğer sıkılırsanız. Çünkü sadece tasarım yapacağız. Burada yayın evi olsun. Ve son olarak da page count olsun. Zaten fiyatı sabit tutacağız. Stock da olabilir. Page count ile stock olsun. Aynen, page count ve stock olsun. Sayfa sayısı ve bir tane de stock ekleyelim şuraya. Stock. Tamamdır. Şimdi şunları şöyle alıp aşağı atıyorum. Bir aşağıda kalsın bunlar.
Şurayı şuraya alıyorum. Şurayı şöyle büyütüyorum. Şunları tuttum. Buraya çektim. Bunların hepsini aynı hizaya getirelim şöyle. Tamamdır. Şuradan numeric up down alalım. Numeric up down. Burada numeric up down'a gerek yok. Bunları zaten hepsini enabled'ını false yapacağız. Şunları şöyle aşağı indirelim. Bunun adı tbx book name olsun. Tbx book name. Tbx publisher name. Tbx page count olsun. C büyük. Yine yazamadım. Tbx page count. Buna da tbx stocks olsun. Tbx stock. Tamamdır. Buraya ne ekleyebiliriz butonlara? Bir düşünelim hemen. Bir şey eklemeye gerek yok bence. Butonları siliyorum. Burada sadece kitap bilgileri yazsın, bana yeter. Şimdi bu ne olacak? Bu loan date. Loan date'i gerçi otomatik alacağız. Bunu silelim. Şuraya bir tane label ekleyelim. Label deyip. Bu ne olsun? Bunun adı geri verilecek tarih. Geri verilmesi beklenen tarih yazsın. Geri iade tarihi yazalım. İade tarihi. Tamamdır. Şunların ikisinin fontunu alıp 13 yapıyorum. Çekelim. Şuraya çekelim. Şunu da şöyle yaptık mı? Tamamdır. Gayet iyi oldu bence. Şunu şöyle yapalım. Biraz aşağı. İade tarihini de ekledik. Şunu 12 yapalım o zaman. Çok büyük geldi gözüme. Tamamdır. İade tarihi de ekledik. Başka ne var? İade tarihi geldi. Due date. Yani geri verilmesi beklenen tarih. Return date gelecek. Tamam, bu kadar. Şimdi burada ne olacak? Kitap bilgileri olacak. Şöyle gelin. Şunları bu arada yukarı taşıyayım biraz. Eşit değiller. Şunu biraz aşağı. Tamam. Şuraya kitap bilgileri yazsın. Kitap bilgileri tam olarak şurada yazsın. Şuraya bir tane alalım şöyle. Ara yapalım. Kitap ara. Kitap ara yazsın. Şunu da böyle büyük yapalım fontunu. 16 kalın olsun. Hop, olmadı. 14 yapalım o zaman. Buraya sığsın. Tamamdır. Aynısını şöyle kopyalayıp getirip buraya yapıyorum bu sefer. Kitap bilgileri değil, üye bilgileri yazacak burada. Üye bilgileri kitap ara değil, üye ara.
Üye ara. Tamamdır, böyle olsun. Şöyle bir tane çizgi de atabiliriz. Şöyle şunu da şuraya taşıyalım. Bunun adını üye bilgileri yapalım. Üye bilgileri. Şöyle şunu büyütebiliriz. Adı gelsin, soyadı gelsin. Rolleri gelmesin, gerek yok rollerine. Bakalım şuradan app users'a. Identity number gelsin hadi. Ya da identity number'a da gerek yok. Ne alalım? Hadi identity number gelsin o zaman, hiçbir şey yok çünkü. Identity number yazsın. Yapamadık. Identity number. Direkt TCNO, ben neden İngilizce yazıyorum ki onu? TCNO, ad soyad TCNO geldi. Doğum tarihi yazsın hadi şurada. Doğum tarihi. Tamamdır, bu kadar yeterli. Şunları alıyorum, hepsini sağa kaydırıyorum. Şunları seçtim. Sağa hizalıyorum. Şunu biraz yukarı alalım. Bunlar hiç eşit değil şu an nedense. Seç hepsini, sağa hizala. Neden eşit değil bunlar? Neyse, elimle düzelteyim. Tamamdır. Alıyorum. Ad burada. Soyad burada. TCNO burada. Doğum tarihi de burada. Şöyle şuraya taşıyalım hepsini. Send to back yapalım. Tamam, bu verilerimiz gelecek şimdi. Geçmiş işlemler olsun bir tane. Şöyle şurada büyük bir şekilde geçmiş işlemler yazsın. Burayı kapatıyorum. Tamamdır. Şurada bir tane iptal et yazabilir. İptal et yazsın burada. İptal et. İptal et yazsın. Şurada da genel bilgiler yazsın bence. Örneğin işte bir tane group box ekleyelim bir. Örneğin neler olsun? Örneğin işte anlık saat yazsın, tarih yazsın. Ekstra olarak güncel fiyatlar yazsın. 12 değil de 11 yapalım. Bilgiler yazalım. Bilgi kutusu. Şöyle şuraya yapalım. Şimdi buraya da birkaç tane label ekleyelim. Saat gelsin. Zaman gelsin. Label. Şöyle bir tane label. Saat yazacak buraya. Hatta tarih yazsın. Burada tarih yazacak. Bir altına saat gelecek. Güncel fiyat listesi gelsin. Güncel fiyatlar. Altına da şey yazsın bir tane. Anlık kiralıktaki kitaplar. Anlık kiralıktaki kitaplar. Bugüne kadar kiralanma sayısı yazsın. Bugüne kadar kiralananlar. Bunlara tabii ki de şeyler gelecek, veriler gelecek. Şu anlık böyle olduğuna bakmayın. Şunun fontu olsun, şimdilik okunsun. Bugüne kadar kiralanan adet yazalım hatta.
Kiralanan adet yazsın. Şöyle şuraya taşıyalım. Başka ne ekleyebiliriz buraya? Tarihi, saat, güncel fiyatlar, anlık kiralıkta kitaplar, bugüne kadar kiralanan adet. Başka başka ne olabilir? Aşağı atayım şöyle şunu. Hoşuma gitmedi. Bugüne kadar kiralanan adet. Toplam kazanç yazsın mı acaba? Toplam kazanç. Ya da sadece toplam üye sayısı yazsın. Şurada da toplam üye sayısı yazsın. Count ile getiririz. Toplam üye sayısı. Bunların her biri buraya yazılacak. Aklımızda kalsın diye böyle yazdım. Bunu tbx update name değil de tbx first name yazsın. First name. Bu da tbx last name. Bu tbx identity olsun. Bu da tbx birth date olsun. İptal et olsun. Cancel olsun. Geçmiş işlemler btn. History yazsın direkt ya. Geçmiş yazsın. Date time picker değil dtp. Due date aslında. Due date yani verilmesi beklenen tarih. Tbx stock, bunları yaptık. Tbx search book olsun. Tbx search member olsun. Dgv books olsun. Bu da dgv members olsun. Tamamdır. Bence tamamlandı. Bunun adı da gbx information olsun. Bilgiler. Tamamdır. Bence bu sayfa güzel oldu. Böyle bir sayfamız oldu. Özet olarak işlemleri de özetledik. Her şeyi yazdık. Özellikle bilgi kutusu kısmı bence güzel olacak. Bunları tek tek SQL'den çekeriz. Bu kadar. Diğer videoda artık başlayalım buradaki işlemlere. Kitaplar olsun, üyeler olsun. Diğer videoda görüşürüz.